Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Bu...
Ana anne anne biliyor musun? Aras bebek gibi konuşuyor. Bak benim gibi. He, herkese merhaba arkadaşlar.
Ah, arası anmadığı gün yok. Anmadığı gün yok. Bugün arkadaşlarına çok güzel bir oyun hazırlayalım, tamam mı? Sürpriz olsun, söylemeyelim. Derin de gelsin. Derin ablası okulda.
Anne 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 anne. Anne Aras süp süpsümüze gelmesin ama bozar.
Bozmaz ama tamam, hadi gelmesin. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız değil mi Beren?
Hı hı.
Ödüllü bir oyun oynayacağız.
Anne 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 dolabın yukarıdaki ne o?
Sen bakayım, bilmiyorum ne olduğunu, bakarız şimdi.
Su,
Şimdi evet, şimdi biz gezmeye gidiyoruz.
süpürge var mı?
Nereye gidiyorduk biz bugün?
Hmm, belki de hiçbir yere.
Aa, Elif teyzene gidiyorduk ya.
Ha.
Evet, bugün Beren'i Elif teyzesine götürelim. Ondan sonra akşam da çok güzel bir oyunumuz var. Abla kardeş oyun oynayacaklar. Sonra çektikten sonra sizlere videosunu atacağız. Değil mi Berencim?
Hı hı.
Bizi bekleyin de. Beren, hadi tamam, bir bay bay, görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bay de bakalım.
Kediden ben korkmam korkarım.
Evet, biz Elif teyzesine geldik. Burada bir tane kedimiz var. Ahmet, bunun annesi öldü mü?
Öldü öldü. Kardeşleri de öldü.
Öyle mi? Ay, çok da şeker, minnacık daha. Beren, sevmek istersen gel. Beren korkuyor benim gibi. Ben de korkuyorum.
Bak bir zararı yok zaten.
Berencim hadi gel.
Tamam. O zaman sonra.
Hadi gel o zaman, sevmek istersen.
Anne bir şey yapmaz mı anne?
Yok yok, cırmalamaz bak.
Hayır hayır.
Dün, dün e, birisini cırmalamış.
Hiçbir şey yapmaz.
Hayır, hiçbir şey yapmaz.
O annesiydi ama bu yavrusu. Hiçbir şey yapmaz bu. Daha e, bu yavru. Hiçbir şey yapmaz. Kafasına dokun, kafasına.
Tamam. Sevdin mi? Bu kadar mı? Çocuklar bir izin verin.
Ben Barbie oynamak istiyorum.
Tamam, Barbie vereceğim. Gel şu kediyi bir sev bak. Yazık, kardeşleri de yok, annesi de yok.
Biz buradayız işte.
Simsiyah. Adı ne bunun? Beren isim koy hadi gel buna.
Şimdi Bücür olsun mu?
Ne olsun? Bücür olmasın, sen Elif Sinem'den gördün değil mi Bücür'ü? Piş piş piş.
Bücür'ü çok seviyorum Bücür'ü.
Uyuyor mu? Nasıl?
Ben Bücür'ü çok seviyorum.
Kediyi de seviyordun ama sevmedin.
Baba arabası gitti.
Ben Bücür'ü çok seviyorum. En sevdiğim kedi.
Öyle mi? Ama hiç sevmedin, gel bir sev bakalım birazcık.
Azıcık sevdim.
Azıcık sevdin, çok azıcık.
Anne ama niye?
Sevmek istemiyor musun?
Birazdan severim.
Birazdan severim, tamam.
Anne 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 yatışına bakar mısın? Yatışı çok tatlı.
Öyle mi?
Hı hı. Anne hadi bana Barbie'yi getir.
Barbie mi istiyorsun? Ne isteyelim?
Barbie.
Söyle bakalım. Elif teyzeye de seslen bakalım.
Elif teyze.
Bir daha seslen.
Elif teyze.
Barbie'yi alabilir miyim?
Heh, Cemre'nin odasına geldik. Barbie şurada. Onu hemen alalım. Bir saniye.
Cemre görmesin.
Beren her geldiğinde eyvah düştü. Bununla oynuyor.
Hani içeri koy oynayayım o zaman.
Burada oynamak istersen oyna. Burası da Cemre'nin odası zaten.
Anne, anne, anne.
Şurada oynamak istersen bak oynayabilirsin yerde.
Ama anne, anne ben içeride oynamak istiyorum.
Kavuştun mu sonunda Barbie evine? Beren her geldiğinde bununla oynuyor. Çok seviyor burayı.
Evet.
Ama bugün arkadaşının okulu var. Beren okula gitmiyor.
Oy.
Arkadaşı okulda.
Ama anne ben okula gideceğim.
E, tabii ki gideceksin. Senin de yaşın gelsin. Sen de başlayacaksın.
Biraz, birazdan gideceğim.
Tamam, birazdan arkadaş almaya gideriz biz de.
Arkadaşlar
Ne varmış Beren burada ya? Bize bir tanıtsana burada neler varmış.
ee, bu, e, bu ayna. Burada da elbiseler var.
Hı hı.
Çıkıyor ama bu bozulmuş.
Çıkıyor mu? Barbie'nin adı ne? Saçını da kesmişler. Cemre Barbie'nin saçını kesmiş. Yaramaz Cemre.
Evet. Ama ben böyle yapıyorum. Cemre bana izin vermiyor.
Vermiyor mu?
Hı hı.
Berencim sen oyna. Ben Elif teyzenin yanına geçeceğim şimdi. Bir şey söylemek ister misin arkadaşlara, seni izleyenlere?
Anne, anne pony versene bir de.
Tamam ama arkadaşlara ne diyoruz?
Hmm. Herkese merhaba arkadaşlar.
Hoşça kalın diyeceksin bebişim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ka-
Hoşça kalın arkadaşlar. Oy.
Abone olmayı da unutmayın değil mi?
Abone olmayı unutmayın. Oy.
Bir öpücük at bakalım.